Şampiyonlar Ligi'nde hafta içinde Galatasaray ile karşılaşacak olan Monaco, Fransa Lig 1 maçında deplasmanda Brest'e 1-0 yenildi. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden Fransız ekibi Monaco, Lig 1 maçında deplasmanda Brest'e 1-0 mağlup oldu. Bir gol bir kırmızı kart, ev sahibi ekipte maçın golünü, 28. dakikada Kamory Doumbia attı. Brest'te Ludovic Ajorque, 60. dakikada kırmızı kart gördü, ligde 23 puanda. Lig 1'de Monaco'nun 15 maçta 7 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet sonucunda 23 puanı bulunuyor. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 9 Aralık Salı günü deplasmanda Monaco ile karşı karşıya gelecek.